Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto para piyasasında yaşanan gelişmelerden sizlere haberdar ettiğimiz Kripto Haber kanalımıza hoş geldiniz. Piyasayı incelediğimiz takdirde bugün itibariyle direnç noktasına daha yakın bir fiyat görmekteyiz. Baktığımızda Bitcoin fiyatı bahsettiğimiz seksen altı bin dolar civarındaki direnç noktasına oldukça yakınlaşmış durumda. Önceden de bahsettiğimiz gibi bu noktanın kazanımı ilerleyen günlerde bize doksan doksan iki bin dolar civarındaki direnç noktasını getirebilir. Fakat bu noktadan yeniden red yerse muhtemelen tekrardan seksen iki seksen üç bin dolar civarındaki destek noktasına geri dönebilir. Bundan dolayı bu bahsettiğim destek ve direnç noktalarını yakından takip etmek fayda sağlayabilir. Altcoin'leri soran yatırımcılar için de şöyle bir şey söyleyebiliriz. Bitcoin dominasyonu halen oldukça yüksek ve bundan dolayı altcoin'lerin geneli için halen bir fırsat görünmemekte. Elbette haber ile yükselen altcoin'ler olacaktır fakat onun sonrasında tekrardan geri dönüşler yaşamaktadırlar. Altcoin'lerin topluca yükseliş yaşayabilmesi için Bitcoin dominasyonunun en azından yüzde altmış seviyesinin altına gerilemesi gerekmektedir. Bizler gibi Bitcoin ve Ethereum trade etmek isteyen arkadaşlar için kendi açtığımız işlemleri özel Telegram grubumuzdan paylaşmaktayız. Dileyen arkadaşlar katıl bölümünde Telegram grubu kısmına üye olarak özel grubumuza gelebilirler. Herkese bol kazançlar dileriz.